Merhaba arkadaşlar, sizlere başlıktan gördüğünüz gibi bugün kış indirimlerinin bilmem kaçıncı gününden merhaba diyorum. Bu sefer, daha doğrusu bugünkü videomuzda kış indirimlerinde sadece spesifik olarak sadece bir kategoriyi ele almak istiyorum. O da herkesin yıllardan beri keyifle oynadığı ve hala da ne zaman oyun çıkarsa çıksın eğer düzgün bir işleyişi varsa delireceği türde olan hayatta kalma yani survival oyunları üzerinde duracağım. Ve birkaç tane survival oyunu göstereceğim sizlere, indirimde olanları ve elimden geldiğince, dilim döndüğünce ve oynadıklarım hakkında fikirlerimi belirteceğim. Umarım sizin de hoşunuza gider ve liste hakkında bir fikriniz olur. En azından alacağınız oyun konusunda karar verme yetiniz birazcık belki iyileşir. Siz bilirsiniz tabii ki de. En nihai karar sizden geçiyor sonuçta. Hemen başlayalım. İlk oyunumuz Rust. Rust aslında çok uzun uzadı anlatmaya gerek yok. Çünkü Rust yıllardan beri aktif olarak oyun dünyasını domine eden bir oyun olduğu için özellikle Steam'de şu anda bile 700 bin vesaire bir şeyi olmuş, review olmuş. Şu anda bile oynayanı bakalım ne kadar? 106 bin. Hani hala da aktif olarak çok deli dehşet oynanıyor. Ana fikir olarak şu. Multiplayer bir dünyadasınız. Belki single'da oynanıyordur. Oynamıyormuş. Tamam. Multiplayer bir dünyadasınız. Survivor, yani adadasınız bildiğiniz hani. Ve çevrenizde çok fazla gerçek oyuncu var. Hani başka insanlarla kapışıyorsunuz ve dımdızlaksınız. Taşlarla, sopalarla başlıyorsunuz ve etrafı keşfederek bildiğiniz gerçek üsler bile yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz hani taşlarla silah yaparken bir anda ya da bayağı emek harcayarak bildiğiniz M4A1 ile adam vurmaya kadar ilerleyebiliyorsunuz. Çok tatlı, yapısal bir oyun. O yüzden önerebilirim. 308 liradan 206 liraya düşmüş. Tabi <laughs> bu çok bir nimet gibi sayılmaz ama %33'lük bir indirim bu gibi bu oyun için gerekli ve güzel bir indirim. Eskiden bilen bilir 32 liraya, hatta 48 liraya, 49 liraya, 50 liraya alınabiliyordu bu oyun Steam'de. Fakat kur oynamaları sebebiyle ciddi bir fiyat artışına gitti. Ama %33'lük indirim isteyen için güzel bir indirim. Bir sonraki oyunumuza geçiyorum. Project Zomboid. Bir önceki listelerimde de bu oyun vardı. Project Zomboid çok tatlı bir zombi survival oyun. İzometrik bir bakış açısına sahip bir oyun. Çok oyunculu oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Single de oynayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Aktif olarak hayatınızı ilerletiyorsunuz. Kendi karakterinizi geliştiriyorsunuz ama zombilerin içinde yapıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi farm yapıyorsunuz ama dışarıda <laughs> zombiler var. Hani tatlı ve değişik bir oyun. Hoşuma gitti benim açıkçası. Hiç oynamadım.
Oynadım diye hatırlıyorum ya. Oynadım diye hatırlıyorum. Aynen, oynamadım demeyeyim. Çünkü 2013'te çıktı. Ben bunu çok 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 önceleri oynadım. Şu an çünkü yani çıkış tarihinden bile 9-10 yıl geçmiş. Oynadım diye hatırlıyorum. Fiyatı ise gördüğünüz gibi 32 liradan 21 liraya düşmüş. Alınabilir olacağını düşünüyorum. Bir sonraki oyunumuza geçiyorum. Raft. Raft'ın ana fikri şudur. Siz küçücük bir sal üzerinde başlıyorsunuz ve çevrenizde atıklar gelip geçiyor. Burada görebileceğiniz bir görsel var mı bakayım atık. Mesela nerede? Biraz önce görmüştüm. Bu şekilde atıkları topluyorsunuz. Topladığınız atıklar size materyal oluşturuyor. O materyallerle de hem karakterinizi hem çevrenizi hem o üzerinde durduğunuz salınızı bile genişletebiliyorsunuz, geliştirebiliyorsunuz. Tabi sadece materyaller size gelmiyor. Siz aynı zamanda adalar keşfediyorsunuz. Keşfettiğiniz adalardan materyaller, yiyecekler, çeşitli aletler toplayıp bu şekle getirebiliyorsunuz. Küçücük bir salı. Hikayesi hakkında çok bir fikrim yok fakat çok deli derya bir grind işi var. Yani bir şeyleri kasma işiniz var. O da çok güzel bir hissiyat bırakıyor herkese. Dediğim gibi bunun fiyatı 31 liradan 20 liraya düşmüş. Bence arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız koşa koşa alınabilecek bir tür. Hemen geçelim başka bir oyunumuza. RimWorld. RimWorld bir hayatta kalma oyunu fakat böyle bir simülasyon tarzı bir şey. Bildiğiniz koloni kuruyorsunuz, üsler kuruyorsunuz. Piksel art bir görseli var. Hani sizin için böyle grafik şöleni değil fakat kendi çapında, kendi türünde bir grafik şöleni diyebilirim. Ama çok böyle clusterfuck, çok karışık gelebilir. Herkesin böyle biraz önce verdiğim oyunlardaki örnekler gibi değil, bayağı bilim kurgu vari bir örnek. Bildiğiniz Ay'da, Mars'ta vesaire uzayda bildiğiniz üs kuruyorsunuz. Bu da yani kafa yorucu bir şey açıkçası ama herkesin harcı değil. Sadece meraklısı için ben bunu koydum. 249 liradan 199 liraya düşmüş. Bu bir düşme sayılır mı? 200 lira verilir mi bu oyuna? Tabii ki herkesin takdiri kendine. Ben bunu listeye eklemek istedim. Bir sonraki oyunumuz Dead by Daylight. Dead by Daylight bir prop hunt mantığıyla işleyen bir şey. Aslında prop hunt demeyeyim de murder modu gibi düşünelim. Bir katilimiz var. Sırayla oluyoruz. Biz de katil olabiliyoruz tabii ki. Ve katilimizden kaçmaya çalışıyoruz. O belli bir süre içerisinde bizi bulmaması için çabalıyoruz. Hani 13. Cuma o oyun filmi miydi? İşte o mantıkla düşünün. Daima sizi kovalayan birisi var. Ve bu oyunda 99 liradan 34 liraya düşmüş. 34,5 liraya düşmüş. Biraz önceki verdiğim survival oyunlardan daha farklı bir şey tabii bu. Bunu da survival'a eklememin sebebi şu. Karakterden kaçmaya çalışırken bizler de bir şeylerle kendimizi geliştirip ve ortadan ondan kurtulmaya çalışıyoruz aynı zamanda. Yani o yüzden ben bunu survival kısmına ekledim. Bu da alınabilir güzel bir indirimle gelmiş. Arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız, etkileşim içinde güzel tatlı anlar yaşamak istiyorsanız alınabilir olacağını düşünüyorum. Bir sonraki oyuna geçiyorum. Ark Survival Evolved.
Dinozorların olduğu bir dünyada yaşıyoruz ve yaşarken hayatta kalmaya çalışıyoruz. İşin özü bu aslında. Yine aynı şekilde sıfırdan dımdızlak çıplak bir şekilde bir adaya düşüyoruz ve adanın denizinden tutun da ağacının yaprağına kadar her türlü her şeyinden, etinden sütünden yararlanarak, dinozorlardan da kaçarak ya da dinozorları evcilleştirerek en azından yeri gelecek onlara binerek bile yavaş yavaş oluyor tabii bunlar. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Belli başlı crafting sistemi var. O hoş bir detay. Ve bu oyun 32 liradan 8 liraya düşmüş. Koşa koşa almanızı önereceğim bir oyun. Hem arkadaşlarınız hem de single player bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyun. Hemen bunu da geçiyorum. Bir sonraki oyunumuz The Forest. The Forest'ı birkaç sistem daha koydum. The Forest benim açımdan bu survival oyunların en tatlılarından birisi. Çünkü Unity oyun motoruyla yapılabilecek en güzellerinden birini yapmış adamlar. Güzel bir hikayesi var. Çok güzel bir hikayesi var. İlmek ilmek işlenmiş tatlı bir hikayesi var. Ama hikayeyi bitirdikten sonraki hikayesi çok uzun değil. Hikayeyi bitirdikten sonra ise belki de yüzlerce saatinizi verebileceğiniz bir yapısal güzelliği var. Hani her türlü detay var içinde. İsterseniz koskocaman ormanda üs kurun. Hani isterseniz bütün adayı ele geçirin. Mükemmel bir oynanışı var. 32 liradan 7 liraya düşmüş. Koşa koşa almanızı önereceğim bir oyun daha. Bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Dying Light. Dying Light survival oyunlar arasında, zombi survival oyunlar arasındaki en iyi örnek olabilir. Çünkü açıkçası belli başlı örnekleri var. Back to the Blood vardı yanlış hatırlamıyorsam. Left 4 Dead vardı. İşte başka Dead Island vardı. Hani o gibi oyunların üzerine Dying Light bir marka oldu diyebilirim. Hani aynı türde oyun fakat her türlü kendinizi, karakterinizi geliştirmeniz ve görevlerin üzerinde, yan görevler, ana görevler üzerinde olabildiğinizde keyifli bir şekilde oynanışı sağlayan bir zombi survival oyun. Bunun fiyatı 59 liradan 17,5 liraya ya da 18 liraya kadar aşağı yukarı düşmüş. %70'lik bir indirim söz konusu. Koşa koşa almanızı öneririm. Buradaki bir ton bundle'ları da, hani bir ton DLC'leri de çat diye alabilirsiniz. 19.80'e, bu da güzel bir şeydir tabii ki. Onun dışında bunu da geçiyorum. Metro Exodus. Metro Exodus ütopik bir, zaten buradaki görürsünüz, hemen okuyayım hemen. Moskova metrosunun iki harabelerinde kaç ve kıyamet sonrası, ne biçim okudum ben bunu? Moskova metrosunun yıkık harabelerinden kaç ve kıyamet sonrası vahşi Rus doğasında geçen destansı ve kıta boyunca devam edecek bir maceraya atıl. Devasa, doğrusal olmayan seviyeleri keşfet, sürükleyici bir açık uçlu hayatta kalma deneyimine kendini kaybet ve en büyük metro. Gerisi yazmıyor. <laughs> Burada yazıyordur muhtemelen o. Neyse. Half-Life kafasında bir oyun. Yani kıyamet sonrası demesinin sebebi bu. Bir bilim kurgu fantastik türünde bir oyun. Bence uygun bir fiyatta alınabilir. 187 liradan 46 liraya düşmüş. Dönemine göre Çok kaliteli bir oyun. Hatta döneminin sonrası için, yani bugünlerimiz için de çok kaliteli bir oyun. Metro'nun birden fazla oyunu var zaten. Bunun da fiyatı 187 liradan 46 liraya düşmüş. Alınabilir düzeyde olduğunu düşünüyorum. Deminki oyunlardaki gibi 200 lira vesaire değil sonuçta. 46 lira alınabilir yani. Bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Terraria. Terraria'yı çok seviyorum ben. Çünkü çok küçük bir oyun ama olabildiğince uçsuz bucaksız detaylarla dolu bir oyun. Bildiğiniz 3D değil 2D bir Minecraft düşünün. Açık dünyası o kadar uçsuz bucaksız ki yapılabileceklerin yani ucu bucağı yok. Sınırsız bir oyun ve çok tatlı bir oyun. Girdiğiniz zaman zaten, ama şöyle bir durum var. Oyunu single player oynarken o yalnızlık hissiyatını hissedebiliyorsunuz. Minecraft'ta doluyor hatta. Minecraft'ta bilenler bilir, hani mağaraya girdiğiniz zaman korkup çıktığınızı biliyorsanız eğer, tamam, o hissiyat bu oyunda da var. Bunun fiyatı da 18 liradan 9 liraya düşmüş. Koşa koşa almanızı önereceğim bir oyun. Ama arkadaşlarınızla oynamanızı öneririm. Tek başına ürkütücü oluyor bana kalırsa. Hiç demeyin piksel oyun ne kadar korkutucu olur. Oluyor. Evet. Bir sonraki oyunumuz Scum diye okunduğunu düşündüğüm bir oyun. Bir mahkum gibi düşünüyorum. Ben bu oyunu oynamadım bu arada. Sadece ilgimi çektiği için listeye eklemek istedim. Mahkum olduğunu düşündüğüm bir tip olarak salınıyoruz doğaya ve hayatta kalmaya çalışıyoruz doğada. Grafikleri oldukça hoşuma gidiyor. Belki ben de alabilirim. Çünkü 57 liradan 28 liraya düşmüş. Güzel bir indirimi var. Belki ben de alabilirim. Tatlı bir oyun. Yani tek oyunculu da oynayabiliyorsun. MMO ve çok oyunculu da oynayabiliyorsun. Bence detayları güzel bir oyuna benziyor. Özellikle sanat tasarımı, mekanlar vesaire çok hoşuma gitti. Bence alınabilir diye düşünüyorum. 28 liradan zaten 2 saat deneyin. 2 saatten sonra beğenmediyseniz iade edebilirsiniz kolay bir şekilde. Bunu da geçiyorum ve son oyunuma geliyorum. The Long Dark. Gerçekten hayatta kalmanın bu kadar hissedildiği ve yaşandığı başka bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Bildiğiniz hayatta, gerçek hayatta kalmalardaki gibi bir ormanda kısıldığınızda üşüyebildiğiniz, susadığınız her şeyi, her detayı bulabileceğiniz bir oyun. Kara kışta donmanın eşiğinden kurtulup bir ev bulduğunuz için sevineceksiniz bu oyunda. Hani o yüzden çok fazla anlatmaya gerek yok. Pinti Panda TV'den izleyebilirsiniz zaten. Delileri bilir zaten o kanalı ve o kanaldaki bütün videoları. The Long Dark'ı da önerebilirim. Muazzam bir hayatta kalma oyunudur. Hayatta kalmanın kelime anlamını dibine kadar yaşayabileceğiniz bir oyun. 57 liradan 38 liraya düşmüş. Bence 57 lirada da alınabilirdi. 38 lirada da koşa koşa alınabilirdi. Ama %33'lük bir indirim bence bir güzel bir hareket. Gidip alabilirsiniz. Hazırladığım liste şimdilik 5. günden, 5. günde yanlış hatırlamıyorsam 5. günden bu kadar. Umarım bir sonraki günlerde sizler için daha farklı bir şeyler ortaya koyabilirim. Farklı türlerin indirimli ve güzel oyunlarını listelemeyi düşünüyorum indirim bitene kadar. Aynı zamanda kanalımda ücretsiz birçok oyunu nasıl sahip olabileceğinizi, ücretsiz oyunlara nasıl sahip olabileceğinizi göstereceğim. Ve bedavadan birçok Steam gibi, Epic Games gibi, Epic Store gibi vesaire her yerde nasıl ücretsiz bir oyun alabileceğinizi size göstereceğim.
Bu yüzden eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.